Yalova'da taksicilik yapan Tuğba Hanım, Gültut'un ölümüyle ilgili çarpıcı iddialarda bulundu.
Güllü Hanım ve kızı Tuğyan ile ilgili ne söyleyebilirsiniz, neyi biliyorsunuz?
Ben şunu anlatmak istiyorum. Ee, Güllü Hanım ölmeden bir buçuk ay öncesi Balıkesir seyahatini bizim taksilerimizle gerçekleştirdi. Ee, bizim aracımızla Balıkesir'e gitti. Sonrasında özel aracını kendi e, çantasını unuttuğu için bizim şoförümüz de tekrar o anahtarı bizim taksicimizle tekrardan gönderdi.
Tuğyan Ülkem'in aşırı agresif biri olmasına değinerek annesine hakaretler ettiğini söyledi.
Ee, geldi yani bana saygısız bir şekilde işte anahtarı versene falan dedim, anahtar yok şu an, ee, araç da yola gitti. Ee, geldiğinde sana yardımcı olabilirim bu konuyla alakalı. Bizim şoförümüze de hakaretler etmeye başladı. Bu süreçte Güllü Hanım'ı arıyor tabii telefonda. İşte diyor işte anahtarı bırakmamış, işte sen gidip oralarda geziyorsun, burayı hiç düşünmüyorsun falan. Bu tür e, hakaretlerde de bulundu. Ben bunu birebir kendim de duydum zaten.
Güllü Hanım'ın ölümünde Tuğyan'ın parmağı olduğunu düşünen taksici, ağzı bozuk hatta yaşlı bir kadını darp ettiğini gördüm dedi.
E, sabah öğrendim ben bu olayı. Çünkü E, hemen görüyorsunuz camı çok yakın bizim durağımıza. Bizim şoförlerimiz de o sese koşup gidiyorlar burada. Şunu söyledim, dedim o kızı atmıştır. Hani başka bir kelime de kullanıp dedim ki o kızı atmıştır dedim yani kadın şimdi mi düşmüş?
Tuğyan Hanım normalde böyle agresif bir insan mı? Kavgacı bir insan mı?
Tabii tabii şiddet eğilimi olan bir e, kadın. Biz burada e, tartıştığımızda e, bana esnaflardan da şu e, söz geldi. Hani ne oldu Tuğba falan diye sordular. E, dedim ki ya Güllü'nün kızıymış herhalde, işte olay çıkarmaya çalıştı ama hallettik falan dedim. Bana buradan dediler ki ya boş ver işte o kız sıkıntılı. Daha önce de burada bir kadını tokatladı falan diye söylediler. Yani sürekli
Kendinden yaşça büyük kadını mı tokat?
tabii ki de kendinden yaşça büyük kadını tokatlamış burada. Bizim şoförümüz, o şoförümüz dedi ki ya abla dedi ben bu dedi kızı tanıyorum dedi. Daha önce dedi benim arabama da binmiş dedi. Bir erkekle binmişti dedi. O erkeği dedi arabada tokatlamaya başladı dedi. Bayağı bir e, işte şiddet uygulayınca dedi ben hatta arabadan indirdim bunları dedi. E, şiddet eğilimi var yani e, o konuda kesin garanti verebilirim.
Ayrıca Çağrı Bey hakkında da onu tanıdığını söyleyerek Osman'ın yalan beyan verdiğini aktardı.
Onun haricinde ben Çağrı abiyi de tanıyorum. E, birebir Çınarcık'ta tanıyorum kendisini. Ve zaten Çağrı abi gerçekten müzisyen olan bir insan. Biz taksilerimize bindirirken de onu müzik aletleriyle bindiriyoruz. Osman'a niye anlatsın yani bunu?
Sizce Osman yalan mı söylüyor?
Bence Osman yalan söylüyor. Çocuğu da e, haftada üç dört gün alıyor diyor ya, bence onun konuyla da alakalı yalan söylüyor. Osman her konuda var e, ama olması gereken konularda yok nedense. Yani e, Osman'ın söylediği her şey yalan. E, o anneannesi mevzusu da onlar da hepsi yalan. E, bunların hepsi yalan. Çağrı abi hakkında konuştuğu her şey yalan.